Şimdi sorulara girelim. yirmi altı yirmi yedi tane soru var. Direkt o sorular üzerinden hani bu doğrusu ne, yanlışı ne? Ben fitneli mevzuları anlatıyorum ki zaten diğerlerini kulaktan dolma bilgilerle bile hani çıkarırsınız. Direkt hani hangi hastalıklardan bahsedeceğim. Bunu da niye öyle hastalıklardan bahsediyorum? Allah Zülcelal Hazretleri helaller ve haramları belirlerken bütün helalleri saymadı değil mi? Ne yaptı? İnnemâ harrama aleykümül meytete veddeme ve lahmel hınziri ve mâ uhille bihi gayrıllah. İşte size domuz, kan, Allah adına kesilmemiş hayvanlar haram kılındı mesela sayıyor ya Allah Zülcelal Hazretleri. Haramları saydı. Bak dikkat edersin. Helalleri saymadı. Helalleri zaten Allah Resulü'nün buyurduğu gibi kitapta helaller belli, haramlar belli. Bir de bunun arasında şüpheliler var. Kim bunlardan sakınırsa hani dini diyanetin sakınmış olur. Demek ki bak Allah Zülcelal Hazretleri haramları sayarak başlıyor. Yani fitneli konuları saydığımızda hak açığa çıkacak. O yüzden biz direkt fitneli konulardan ilerleyeceğiz. yirmi yedi tane başlıktan bir tanesi. Ver, dur, dur, verme. Şey aklıma geldi. Peki eski ümmetlerin ayrıldı, hani yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Efendim o hadis sadece hadiste geçiyor. Hani yetmiş bire, yetmiş ikiye, yetmiş üçe ayrılacak dedik ya. Ayetten delili var mı? Bilmiyorum, sana soruyorum. Var mı? Ve la tekûnü kellezine ferraku dinehum ve la tekûnü kellezine teferraku. Sakın ayrılığa düşenler gibi olmayın buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Ellezine ferraku dinehum ve kânü şi'an. Onlar dinlerini bölüp pörçük ettiler. Grup grup ayrıldılar. Siz de onlara benzemeyin. Bak iki tane ayet çıkıyor. Görüyorsun değil mi? Var mıymış? Bölünmüşler mi? Bölünmüşler işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de benim ümmetim de onlardan bir fazladır. Bizde de bölünecek bunlar. Yahudinin Hristiyanın yolundan aynı gideceksiniz buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onlardan hani keler deliğine bile girmiş olsalar siz de arkasından gireceksiniz. İşte onlar bunlar. Nasıl ki onlar dinlerini bölüp pörçük ettiler, darma duman ettiler. Bizimkiler de aynen öyle yapıyor. Yani bunu şeyler yapmaz ama. Nasıl ki Yahudi alimleri, papazları, hahamları bozdu dini. Hükümleri değişti. Yu'arifûne min ba'di mâ akalu ve hum ya'lemun. Onlar bile bile hükümleri anladılar. Anladıktan sonra tahrif ettiler. Bunlar alimleriydi. Bizdeki alimler bozuyor. Zaten avam da onların peşinden gidiyor. Böylece toplu olarak sıçmış oluyorlar. Yapacak bir şey yok.